Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Supara Yayınları'nın TYT Coğrafya Soru Bankası'ndaki haritalı soruları çözeceğiz beraber. Öğrencilerimiz genellikle haritalı sorulardan korkuyorlar. Şimdi aslında onların ne kadar kolay olduğunu beraber göreceğiz. Ben bu soru bankasındaki soruların sadece haritalı olanlarına odaklanıyorum şu anda. Başka zaman başka sorulara da odaklanacağız. Haberiniz olsun. Örneğin şimdi ikinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki dünya haritasında bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde doğal çevrenin insan yaşamı üzerindeki sınırlandırıcı etkisi daha azdır? Şimdi bir numaraya bakıyorum. Bir numara Amazon Havzası dediğimiz bölge ve burada insan yaşamını sınırlandıran çok işte sıcaklık ve nem faktörü var. Sıcaklık ve nemden dolayı insanlar buralarda çok fazla yaşayamamaktadır. 2 numaralı yer Grönland dediğimiz ada ülkesi. Bu sıralar çok meşhur olan, gündemde olan Grönland. Grönland da yine kutuplara yakın olduğu için enlem etkisinden dolayı soğuk ve buzullarla kaplı bir yer. O yüzden burası da insan yaşamını sınırlandıran bir etkiye sahip. 4 numaralı yere bakıyorum. 4 numaralı yer Büyük Sahra Çölü dediğimiz bölge. Burada da yine sıcaklık ve kuraklık faktörleri etkili. 5 numaralı yer 2 numaralı yerle aynı enlem üzerinde neredeyse ve burası da yine aşırı soğuklar ve işte enlem etkisinden dolayı <clears throat> insan yaşamını sınırlandırıcı etkiye sahip. Ama 3 numaralı yer zaten dünyanın da en kalabalık bölgelerinden biri olan Avrupa. Avrupa'da insan yaşamını sınırlandırıcı etkiler daha azdır diyebiliriz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. soruda bu sefer bir Türkiye haritamız var. Soruda şöyle söylüyor. Bu özellikler, işte çeşitli özellikler verilmiş 3 yer ile ilgili. Coğrafyanın aşağıdaki dallarından hangisiyle ilişkilendirilemez? Biz hem bunları ilişkilendirelim hem de bu yerlerle ilgili özellikleri, bunların nereleri olduğunu söyleyelim. İşte 1 numaralı alanda ve bazaltların yaygın olması demiş. Burası Nevşehir, Kapadokya bölgesi. Sel rejimli yağışların etkili olması peri bacalarının oluşumuna katkı sağlamıştır. Burayı Jeomorfoloji ile ilişkilendirebiliriz. Jeomorfoloji yer şekillerini inceleyen coğrafyanın alt dallarından birisi. 2 numaralı alandaki kar erimeleri nedeniyle akarsular ilkbahar aylarında bol su taşımaktadır. Burada hem hidrografya hem de klimatoloji bulunuyor. Coğrafyanın, fiziki coğrafyanın alt dallarından yine. 2 numaralı yer Doğu Karadeniz. Evet, burada kıyıdan itibaren yüksek dağlar bulunduğu için kışın yağan kar yağışı ilkbaharda eriyorlar ve akarsuları besliyorlar. 3 numaralı alandaki sıcak yeraltı suları termal turizmin gelişmesini sağlamıştır. Evet, bu 3 numaralı alan Balıkesir yöresi. Burada birçok kaplıca ve buna bağlı olan kaplıca turizmini görebilirsiniz. Bu da ekonomik coğrafyayla bağlantılı. Ama burada coğrafyanın alt dallarından biri olan kartografya ile ilgili bir konuya değinilmemiştir. Kartografya coğrafyanın harita yapma ile ilgili olan bölümü. Yeni sorumuz. Yukarıdaki haritada gösterilen şehirlerden bla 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 olanlar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Çizgisel hızı en az olan, ekvatordan en uzak olan şehrimiz olacak. O da Helsinki, ekvatordan en uzak olan. Yerel saati en ileri olan doğuda yerel saat, doğudaki bir yerde yerel saat batıdaki bir yere göre her zaman ileridir. Bu yüzden Tokyo en doğuda olan. Tam ve grup süreleri en kısa olan da ekvatorda bulunur. Ekvatordan kutuplara gidildikçe tam ve grup süreleri uzuyordu hatırlayacak olursak ilk konularımızdan. Yani o yüzden Helsinki, Tokyo, Nairobi olmak üzere A şıkkı diyoruz. Haritalı sorulara devam ediyorum. 2 tane daha çözüp bırakacağım. 5'e tamamlamak amacıyla. Şimdi burada da ne demiş? Yine bir coğrafi konum sorusu. Öğrencilerimizin genellikle biraz böyle sevmediği, korktuğu, temkinli yaklaştığı bir konu. Ama burada beraber bunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Merak etmeyin. Şimdi aşağıdaki Türkiye haritasında bazı illerin yakınından geçen enlem ve boylam dereceleri verilmiştir. Bakıyorum İstanbul, Trabzon, Denizli, Diyarbakır olmak üzere 4 tane ilimiz verilmiş. Bu illerle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Diyarbakır'daki grup ve tam süresi Trabzon'dan kısadır. Grup ve tam süresi neydi? Alacakaranlık süresi olarak da geçer. Ekvatorda kısa, kutuplara doğru gidildikçe uzuyordu. Yani Diyarbakır'daki grup ve tam süresi Trabzon'dan kısadır. Doğru. İstanbul'dan Denizli'ye doğru kutup yıldızının görünüm açısı küçülür. Doğru, kutup yıldızının görünüm açısı Kuzey kutbuna gittikçe artıyor. Ekvatora gidildikçe azalıyordu.
21 Aralık'ta güneş ilk önce Trabzon'da doğar. Şimdi 21 Aralık'ta kuzeye doğru gittikçe gündüzler kısalır. Bu yüzden Diyarbakır'da Trabzon'a göre aynı boylam üzerinde olmalarına rağmen güneş daha önce doğmaktadır. Çünkü 21 Aralık'ta kuzeye gittikçe gündüzler kısalır demiştik. Şimdi buraların yerel saati aynı olabilir ama gece ve gündüz uzunlukları aynı değildir. Anlaştık mı? O yüzden burada 23'ün cevabı C'dir diyebiliriz. Son sorumuz, son haritalı bir soru bakıyorum. Evet, 30. sorumuz diyor ki 3 kişi var. Bunlar çeşitli bilgiler vermişler. Hangisinde doğru verilmiştir bu yerler? Şimdi Zeynep nerede yaşıyormuş? Benim bulunduğum yerde kutup yıldızının görünüm açısı Eren ve Arda'nın, şey, Adanın pardon, bulunduğu yere göre daha büyüktür demiş. Şimdi kutup yıldızı nerede daha büyük açıyla görülüyordu? Kutuplara gidildikçe açı büyüyordu. Eren ve Arda'dan daha büyük olduğu için geriye sadece bir seçenek kalıyor. Yani Zeynep 1'de. Ada neredeymiş bakalım? Benim bulunduğum yerde 4 mevsim koşulları belirgin olarak yaşanır. 4 mevsim nerede belirgin olarak yaşanıyordu? Orta kuşakta. Burada orta kuşak neresi? 2 numaralı yer. Yani ada 2 numaralı yerde diyebiliriz. Eren'e bakıyorum. Benim bulunduğum yerin paralel uzunluğu Zeynep ve adanın bulunduğu yerin paralel uzunluğundan fazladır. Orası da 3 numaralı yer. Yani tam ekvatorun geçtiği yer olacak. Yani B şıkkımız. Evet, 5 tane soruya tamamladık. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Bir sonraki haritalı soru videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.